Çok yakın mesafe. Yalnız drone'la görüldü mü? Görülmediyse burada çok güzel killer çıkarabilir Masic. Atılan bu sıfır noktasıyla birlikte artık oradaki oyunun epey farkında. Orb alırken yakalamak istiyor ama yakalayamıyor. Kullanılan zehir perdesi şimdilik burada Navi tarafını uzak tutmaya yetiyor ama perde indikten sonra buradaki oyunlarını hızlandıracaklardır. Özellikle Astra şimdi smoke'larıyla beraber oyunlarını incelemek isteyecek.
30 seconds left.
Kullanan bir sıfır noktası, smoke'lar ve burada salon önünde kendine yer bulmak isteyecek. O noktada Kör'le birlikte yalnız Jlerst kill alan oyuncu.
Spike down B.
Masic'ten gelen bu iki kill ile birlikte tek başına kalan Shao.
One enemy remaining. Flawless.
Onu da Jlerst alıyor. 3 kill ile birlikte ilk roundu takımımıza Parla'ya kazandıran oyuncu oluyor. Burada double door tarafını beklerken oyuncumuz Ruxic. Shao yalnız Cuz kurtuldu. Geri çekilmek istiyor. Flash'ıyla da epey kendine vakit bulabildi. Yalnız Jlers'ten burada cNed durdururken Zyppan takası alan oyuncu. 4'e 3'lük bir skor. Masic çok iyisin. Yalnız Shao takası alıyor ve tekrar beraberlik.
Spike down B.
Şokuyla birlikte oynamak isteyecek. En azından Spike'ın kurulmasını
One enemy remaining. 30 seconds left.
geciktirse de Zyppan'dan gelen bu kill ile birlikte JJ tek başına. Şöyle baktığımızda Link tarafından geri çekilmek istiyor. Nihayetinde bir A'daki kontrol alıyorlar. Yalnız ortada hareketli olan oyuncuları var ve Suygetsu Masic'i yakalamış. Burada Masic biraz agresif bir oyun sergiledi. Özellikle hem info hem de entry almak için ama Kulesi entry alan taraf Navi oldu.
Blocking vision.
Yalnız ortada da aynı şekilde bir baskı istiyoruz. cNed ilk kill ile birlikte geri çekildi. Bir kill daha isteyecek.
One enemy remaining. Spike down mid.
cNed'den inanılmaz bir line-up. Aldığı bu 3 kill ile birlikte A side'ı tamamen boşalttı. Burada Ruxic arkalamak isteyecek. Oo, cNed'e doğru ilerliyor. cNed yalnız bunu bekliyor. cNed'e karşı kill çıkaracak mı? cNed 4 kill ile round'u Navi'ye kazandıran oyuncu oluyor. Şöyle baktığımızda takımımızda bir Ghost, bir Sheriff, bir de Klasik var ama JJ burada cNed'i alarak aldı bu entry ile birlikte atağını epey bir kırmış oldu. A'daki oyunlarında inatçılar bu arada, oynamak istiyorlar. Burada iki oyuncu var. Lauress ve Zyppan gelen kill'lerde durum 4'e 3. Çok iyisin Jlerst. Wallbang arkasından burada Çayı durdurmaya başarıyor. Angel'a doğru yürümek isteyebilir.
One enemy remaining.
Bu arada Ruxic'ten gelen bu kill'in ardında
Spike down A. Thrifty.
Jlerst son kill'ini yolluyor. Ve durum 3-2. Birlikte Astra'da Lauress. Site içerisinde hemen pit duvarında.
Kullanılan bir ulti var. Yalnız Angel piyasada Lawrence'den gelen Sinet takas. Zipan. Burada ikinci killini çıkarmış.
Spike planted.
Durum 4'e 3. Bakalım retake'te nasıl bir oyun izleyeceğiz. Hızlı bir backup geldi bu arada. Çok güzel. Jlerst burada ilkini almayı başardı ama Shao'dan inanılmaz bir tepki. Ruxic burada takası almış. Durum berabere getirmeyi başardı. Burada short'ta ve main'de olmak üzere pozisyon aldığını görüyoruz. Suigetsu biraz daha
Teleport's ready.
flank'i geç kalacaktır ama Angel.
Last player standing.
Scanning ahead.
Bir timing gelir mi? Burada Wallbang arkasından zorluyor Masic ama Angel.
No more.
Üçüncü killinde Masic'i yakalıyor ve berabere. Jinx'in ardından Şoku ile birlikte o noktayı kilitledi. Burada Sinet iyice short tarafının kontrolünü almış durumda. Yalnız JJ beklediğimiz kill çıkartıyor. Orada bir de silah şu an mevcut. Bu arada Jlers'ten gelen bu ikinci kill ile birlikte yine de Lauress üçüncü kill aldı.
One enemy remaining.
Lawrence'den gelen ikinci kill var. Jlerst burada Zipan'ı almış. İnanılmaz bir round izledik az önce. Yani full buy bir Navi'ye karşı force bir Parla durumu berabere yakaladı. Orada oyunda özellikle yerinin belli olmaması konusunda
Bring them down. Headshot.
Cnet kazandı aim fight'la birlikte short'taki kontrolü kazanmış. Long'dan gelen iki oyuncu. Yalnız Lauress'ten gelen bir takas var. Jlers'ten gelen bu iki kill'le birlikte
Spike down A.
I got the spike.
Suigetsu Zipan durumu 2-2'ye kadar taşımış durumda. Yalnız şöyle baktığımızda Flowers kısmından gelen bu shock nade biraz daha önce gelseydi
Spike planted.
You should run.
daha fazla zarar verebilirdi. Bu arada şöyle baktığımızda bir long ve bir short olmak üzere pozisyonlarını güncellediler. Özellikle tecritte de epey bir zaman kazansalar da bakalım şimdi tecritten sonra nasıl bir oyun izleyeceğiz. Az önce long'da Angel'ın güzel bir oyun çıkardığını görmüştük.
Last player standing.
Ruxic buna izin vermiyor. Ruxic Angel'a az önceki round'un bir dejavusunu yaşatmadan round'u takımımıza kazandırıyor. Çekilmekten başka çaresi kalmıyor. Smoke'larla birlikte tekrar bir sıfır noktası. Yalnız burada Heaven'da pozisyon aldığını görüyoruz cNed'in. Özellikle Heaven'ı kitlemesi burada tek kısmında epey canımızı acıtabilir. Şimdi oradan salon kısmına geçti. Gelen bu Fade ultisiyle birlikte üzerlerine oynamak isteyeceğiz. Şimdilik o Astra ultisi epey onlara zaman kazandırdı. Özellikle salon kısmında oynayan cNed'le birlikte Yalnız Suigetsu kill alırken Jlerst ve JJ'den gelen bu killerde JJ ikinci killini çıkartıyor.
One enemy remaining. Last player standing.
JJ'den gelen üçüncü kille Suigetsu'dan birebir aim fight. Burada gelen bir fake var Suigetsu. Oh. Onu site'da bekliyor. Seyrini değiştirebilir. Masic'ten de gelen bir takas var. Atılan bu smoke'lar. Oh, yeri belli. Gelen prefire'lar var. Üzerine oynamak istiyor. Tekrar bir açış kaçırıyor. Bu arada canı 90'a kadar düşmüş durumda. Yine gibi değil. Suigetsu bu arada Jlers'i almış. Short kontrolü onda. Club tarafından gelen oyuncumuz var. Bu sayede da iyice baskın var. Şok. Pick istedi ama Lauress kill alırken cNed'den gelen klasik headshot'la
Spike down A.
Teleport's ready.
durum 2-2. Masic. Masic durumu 2'ye 1'e getirdi.
One enemy remaining.
Ruxic.
Initiated.
Ruxic. Bakalım 2'ye 1'de tam zamanında atıyor. Bu kez biraz zaman kazansa da özellikle nereden oynayacak? Şimdi Twitch'in kalkmasıyla short'tan tekrar oynamak isteyecektir. Hemen şöyle pozisyonlara baktığımızda Suigetsu epey geriye çekilmiş. Panel arkasında bekleyecek. Yine burada short'tan geçişini tuttuğunu düşündüğümüzde o noktaya geçerse evet orada olduğunu biliyor. Hızlı bir şekilde geçmeyi de başardı. Şimdi Nanasürler Allah çok az zamanı kaldı. Artık cNed ona da pek huzur vermeyecektir. Ve bu şekilde Ruxic her ne kadar kill alsa da round'u kazanan Navi.
Last player standing.
Durum 7-5. Bu suda oynayan Angel geri çekilmek zorunda geliyor. Burada iki oyuncunun varlığından haberdar olduktan sonra şu an için oradaki taretin de kontrol edilmesinin ardından evet oyunumuzu artık A'ya doğru iyice güncelledik.
Here.
Son 35 saniye. JJ'den gelen bir entry var.
30 seconds left.
Noktada Shao. Smoke arkasında bekliyor.
And Spike planted.
Angel kill alırken Lauress'ten gelen takası diye durum 4'e 3. Spike kurulmuş. Oyuncumuz hızlı bir şekilde site'den geri çekilmiş durumda. İki oyuncumuz burada long tarafında. JJ short'u beklerken suya doğru ilerleyen bir Masic var. Late flank'te inanılmaz iş çıkartacak şimdi. Hemen şöyle baktığımızda Spike oturmak isteyecekler. Smoke eşliğinde Spike sadece 10 canı var. Yarıya kadar getirmeden kill almayı başardı.
Last player standing.
cNed bu arada takası almış. Yarıya kadar çözülmüş durumda Masic.
Last player standing.
Ne de aldı? Yalnız Shao.
Kill alıyor ve ilk roundu, ilk pistol roundu Masic diğer long'da. Eş zamanlı bir saldırıda kesinlikle burada sonuç alması epey zor olacak. JJ hasar bile vermesine izin vermeden kill'i çıkartıyor.
Here.
Durum berabere. Artık burada oyunumuz A olduğu belli. Gelen sıfır noktası durdurulsa da taretin de kırılması ve burada kısmında baskılanmasıyla yalnız Sugetsu kendisini çok güzel saklamayı başardı.
Spike planted.
Burada epey verebilir. Gelen bu mıhlada Shao bu arada bir kill çıkarmış. Jilers'ten gelen karşılığı var. Burada short'a doğru çekilirken Shao killine Masic cevap veriyor.
Last player standing.
Karşılıklı cevapların olduğu noktada Suigetsu tek başına burada silahını aldı.
One enemy remaining.
Jlerst! Jlerst buradan Teko'yu çalan kill'i çıkarıyor. Ultisinin açılması için Angel bu arada top mid tarafına doğru epey baskılı bir oyun sergiliyor. Çok güzel Masic. Güzel yakaladı. Yalnız yine de epey de yer kazandırmış durumda. Sugetsu bu kez orada takas için zorlayacaktır. Gelen baskıyla hemen geri çekiliyor. Bu arada long'da epey de alan kat etmişiz. Long kontrol tamamen bizde. Side'a doğru oynayacağız. Şok gelen şokla birlikte çekildi. Yalnız Sinet oynamak isteyecek. Lauress ya elim ateşinde Sinet'e yakalanan oyuncu oluyor. J'den gelen bu kill'le Ruxic karşılık veriyor.
Last player standing.
Tek başına kalan Suigetsu elinde Vandal'ı, karşısında 5 Parla oyuncusu ve kurulan plant.
Spike planted.
Sonunda bakalım ne yapacak?
Finished.
Çok ince bir açı. Wallbang'den headshot'la cevap verdi az önce bana arkadaşlar. Teşekkürler Suigetsu. Yalnız Jlerst timing gelecek. Jlerst Suigetsu burada ikinci killini aldı, durum 2'ye 1.
Three.
Lauress. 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 Lauress! Burada headshot'ı yolluyor. Ve durum 8-7. Aradaki yani öyle bir oyun oynuyor ki Parla. Hani A'ya gidecekler diye beklerken bir bakıyorum C'de çıkıyorlar.
30 seconds left.
Hani ben böyle bütün oyun önümdeyken abonde oluyorsam Navi'nin Navi nasıl okusun oyunu? Son 15 saniye artık burada oynayacaklar. A side'a baktığımızda Jlerst side'ı açtı mı?
10 seconds left.
Shao'dan gelen bir takas var. Buradaki flash'la birlikte yalnız Lauress tekrar kill almış. Angel'ın Maskiline karşı durum 3'e 3.
Spike planted.
Spike kurmayı başardık. Son saniyelerde gelen sıfır noktasını net durduramadı. Bu arada oo, Sinet Lauress almış. Durum 3'e 2.
Spike'ın da kurulmasıyla zorlamadan longa doğru çekildik. Bakalım burada post plant'te nasıl bir oyun izleyeceğiz. Şu an için One Way Smoke ile cNed bu noktayı tutmaya devam ediyor.
One enemy remaining.
Yalnız cNed burada ilk önce ardından da Ruxic'i alarak round'u Navi'ye kazandıran oyuncu oluyor.
You want to play?
İse 4 ultinin açık olduğunu görüyoruz.
Let's play.
Sadece Suygetsu'nun tecriti açık değil.
You are divided.
Atılan bu shock dart'la birlikte epey zahmet utility harcanmış durumda. cNed ise aldığı entry ile birlikte hemen Astra duvarının diğer tarafında pozisyon almış. Zyppan şu an link tarafında ama bakalım Spike kurulduktan sonra nasıl bir oyun izleyeceğiz. Bu arada cNed gerçekten akıllı bir oyun.
Spike down B.
Suygetsu'nun salondaki Rook Jlerst'i yakalamasıyla birlikte tek başına kalan lauress arkalama için main'de kalmıştı ama şöyle hemen baktığımızda A'da 2, ortada en azından B site'de sadece 2 oyuncu olduğunu görüyoruz.
One enemy remaining.
Yani burada Zyppan'ın side'a backup atması epey zaman alacaktır. Hızlı bir oyun istiyoruz. Burada yalnız screen arkasında herhangi bir kontağımız olacak mı? Şu an için kontrol edilmedi. Ve Shao burada aldı ikinci kill'in ardından Ruxic Suygetsu'yu almış.
Spike down B.
Durum 4'e 3. Ruxic Shao screen arkasına kill alırken Masic nihayet onu sonlandıran oyuncu ama cNed lauress burada durumu bire bire getirdi.
Last player standing. One enemy remaining.
Hadi!